Çok kıymetli arkadaşlarım, merhabalar. İsmim Eren Aslan. Türkiye Ekonomisi dersinin soru çözümü metodolojisini beraberce halletmek üzere buradayım. Size en kolaydan en zora kadar çok farklı nitelikler taşıyan pek çok soruyu çözerek en temel ve en zor derslerden biri olarak addedilen Türkiye Ekonomisi dersinin sınavında yardımcı olmaya çalışacağım. Bilmeniz gereken ilk nokta soru çözümlerimizin ağırlıklı olarak çıkması beklenen sorulardan oluşturulduğu ve hepsinin orijinal sorular biçimde gerçekleştirildiğidir. Tekrar söylemekte fayda görüyorum. Dersimiz Türkiye Ekonomisi dersidir ve en çok zorlanılan derslerden bir tanesidir. Size fikir vermesi açısından Türkiye Ekonomisi dersimizin soru çözümünün nasıl gerçekleşeceğini isterseniz beraberce bakalım. İlk olarak bir ülkenin kendi karasuları içerisinde insan ve mal taşımacılığı yapması hakkına ne ad verilir şeklinde sorulmuş. Değerli arkadaşlarım, ülkenin kendi karasuları içerisinde serbestçe, dikkatinizi çekiyorum, özgürce insan ve yük taşımacılığı yapabilmesi hakkına kabotaj denir. Bizim ülkemizde kabotajın özel bir önemi, hatta bayramı vardır. Çünkü kabotaj hakkımızı Osmanlı döneminde kaybettiğimiz kapitülasyonlar sırasından genç cumhuriyetle beraber geri kazanmışızdır. Dolayısıyla kazandığımız bu hak bizim için bir bayram olarak addedilmiştir. Nitekim kabotaj kanunun çıkarılması bizim ülke karasularında özgürce yük ve insan taşımacılığı yapabilmemizi sağlar. Nitekim eğer soruya dönüp bakacak olursanız da sorumuzun doğru cevabının C şıkkı, yani kabotaj olarak isimlendirilmesi gerektiğini görürsünüz. Bir diğer soruyla devam edelim. Diğer sorumuza baktığımızda Osmanlı döneminde kapitülasyonlarla yabancılara devredilmiş kabotaj hakkının geri kazanılması kabotaj bayramı olarak kutlanmaktadır. Bu kanunun çıkış tarihi aşağıdakilerden hangisidir? A 19 Mart 1926, B 19 Nisan 1926, C 19 Mart 1927, D 19 Nisan 1927 ve E 19 Mart 1933. Arkadaşlar az evvel de bahsettiğim gibi bir ülkenin kendi karasuları içerisinde özgürce yük ve insan taşımacılığı yapabilmesi kavramına kabotaj demiştik ve ülkemizde kabotaj yasasının çıkarılması 19 Nisan 1926 yılında gerçekleşmiştir. İşte bu tarihte çıkarılan kabotaj yasasıyla ülkemiz kendi karasularında özgürce yük ve insan taşımacılığı yapabilmektedir.
Değerli arkadaşlarım, diğer bir soruyla isterseniz devam edelim. 1966 yılında ülkemizde gerçekleştirilen ilk boru hattı aşağıdakilerden hangisidir? Genellikle sıvı, likit varlıkların taşımasında kullanılan boru hatları uygulaması ülkemizde çok genel bir hal almıştır. Mevcut olan ve planlama döneminde bulunan, tekrar diyorum, mevcut olan ve planlama, projelendirme döneminde bulunan pek çok hat çalışmamız vardır. Bu soruda ise 1966 yılında ülkemizde gerçekleştirilmiş ilk petrol ya da boru hattının hangisi olduğu soruluyor. A şıkkı Kerkük Yumurtalık boru hattı, B şıkkı Mavi Akım boru hattı, C şıkkı Trans Anadolu Petrol boru hattı, D şıkkı Bakü Tiflis Ceylan boru hattı ve E şıkkı Batman Dört Yol boru hattı denmiş. Arkadaşlar ilk olarak şunu hatırlatmakta fayda var. 1966 yılında, dikkat, 1966 yılında ülkemizde ilk defa kurulan boru hattı Batman Dört Yol boru hattıdır. Amaç Batman'daki petrolün dört yol İskenderun'a borularla taşınmasıdır. Ve bu ülkemizde ilk gerçekleştirilen boru hattı olarak tarihe geçer. Kerkük Yumurtalık boru hattına bakacak olursanız Irak'tan, Kuzey Irak'tan elde edilen petrolün Akdeniz Havzası'na geçirilmesi için getirilmiş ve Adana Yumurtalık'la sonuçlanan boru hattıdır. Mavi akıma baktığınızda Rusya'dan elde edilen doğalgazın Samsun'a Karadeniz altından geçirildiği bir boru hat projesidir. Bakü Tiflis Ceylan boru hattı Azerbaycan petrollerinin Tiflis üzerinden Ceylan'a indirilmesiyle oluşturulmuştur. Ve dediğimiz gibi 1966'da ilk defa gerçekleştirilense Batman Dört Yol boru hattı olacaktır. Nitekim bu çalışma ilerleyen dönemde ülkemizin stratejik konumunun da etkisiyle önem kazanacak. Bir diğer soruya devam etmek istiyorum. Rusya'dan ülkemize doğal gaz taşınması için Karadeniz geçişli biçimde kurulmuş bulunan hattın adı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. A şıkkında Mavi Akım, B şıkkında Nabucco hattı, C şıkkında Kerkük Yumurtalık boru hattı, D şıkkında Batman Dört Yol boru hattı ve E şıkkında Bakü Ceyhan boru hattı bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, ilk olarak şunu söyleyeyim. Ülkemizde Rusya'dan Samsun'a getirilen Karadeniz altından çekilmiş boru hattı doğal gaz taşımak için yapılmıştır ve ismi Mavi Akım olarak nitelendirilir. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Şıkta dikkatinizi çeken, farklı gelen bir başka hat Nabucco hattıdır. Proje aşamasındadır. Kafkas ve Kazak doğalgazının ülkemiz üzerinden Avrupa'ya aktarılabilmesi için planlanan boru hattıdır.
Değerli arkadaşlarım, mevcut örneklerde gördüğünüz biçimde Türkiye Ekonomisi dersini en basit açıklamalardan en yoğun açıklamalara gidecek biçimde, aklınızda hiçbir soru işareti bulundurmadan ve içinde bulunduğunuz 4. sınıfı en sorunsuz biçimde bitirmenizi sağlayacak biçimde elit eğitim tarafından geliştirilmiş bir modelleme içerisindeyiz. Stratejik anlamda kendinize bu iyiliği yapmanızı ve Türkiye Ekonomisi dersini elit eğitimden soru çözümü yardımıyla bir kere daha değerlendirmenizi istiyorum. Hepinize teşekkürler.